جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله.
Herkese merhaba tekrardan. Şimdi yine güzel süsler hazırlamaya devam ediyorum. Şimdi hazırlayacağım süs de böyle Ramazan'ın her gününde üzerine güzel yazılar yazabileceğim güzel bir yazı tabelası. Böyle bir şey hazırlamaya karar verdim. Bu videoyu çekerek hem sizlere Ramazan için fikir olsun istedim, hem de bu tarz şeyleri yaparken video çekmek çok hoşuma gidiyor. Ben bu şekilde çubukları kullanacağım. Bunlar böyle uzun. Öncesinden kullanmıştım. Şimdi kullanacağım. Bunu ben çift taraflı bantla yapıştıracağım. Yapıştırıcıyla da ya da silikonla da yapıştırabilirsiniz. Şimdi göstereyim sizlere de. Evet. Şimdi şöyle yaptım. Böyle kenarlarına çerçeveledim. Şimdi şöyle bir şeffaf dosya kapağı vardı. Bunu bu çerçevenin şu hilalin şu çizgisine kadar buraya yapıştıracağım. Evet, tekrardan merhaba. Şimdi göstereyim sizlere bunu. Şöyle. Şöyle elime alayım da kamerayı göstereyim. Bu şekilde oldu. Şurası şeffaf gördüğünüz gibi. Etrafına çerçeve yaptım. Burada da hilal olmuş oldu. Bence çok güzel oldu. Ben beğendim. Şimdi üzerine yazı yazarak da göstermek istiyorum sizlere. Evet, küçük bir karar değişikliğiyle bunun kenarlarını böyle parlak griye boyadım. Böyle de bence gayet güzel oldu. Etrafını hem led ışıkla hem de yapraklarla süsleyecektim ama onun ebatları aşırı uzun. Bunun da çevresine dolanamayacağı için onu farklı bir şeyde kullanmaya karar verdim. O yüzden bunu bu şekilde bırakıyorum. Şimdi üzerine yazı yazarak da göstereceğim sizlere.
Bunu da büyük ihtimal bu konsolun etrafına kaplayacağız. Bu şekilde çok güzel gözüküyor bence. Bakar mısınız? Çok güzel. Bakalım bunu da güzel bir şekilde süsleyeceğiz.